Ünlü şarkıcı Alişan, geçtiğimiz günlerde yeğenlerini okuldan alırken diğer velilerle arasında park krizi yaşandığına ilişkin iddialar sonrası açıklama yaptı. Çıkan haberleri yalanlayan Alişan, ne özel park alanım var, ne de şoförüm. Ben kimseden ayrıcalık istemem, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Temmuz ayında kardeşi Selçuk Tektaş'ı koronavirüs nedeniyle kaybeden Alişan, yeğenlerine kol kanat germeye ve sahip çıkmaya devam ediyor. Onlar artık benim çocuklarım, diyen Alişan söylediğini de yapıyor ve yeğenleriyle yakından ilgileniyor. Hatta oğluyla aynı okulda okuyan iki yeğenini bizzat okula bırakıp alıyor. Ancak ünlü şarkıcı hakkında dün bir iddia ortaya atıldı. Alişan'ın yeğenlerini okula almak için gittiği okulda park krizi yaşandığı ileri sürüldü. Okul çıkış saatinde park edecek yeri olmayan Levent'teki bir özel okulun hemen önünde Alişan'ın şoförü tarafından trafik konisi konarak, ünlü şarkıcıya özel yer tutulduğunu gören velilerin bu duruma tepki gösterdiği iddia edildi. Basına yansıyan haberlerin ardından Alişan, suskunluğunu bozdu. Ne özel park alanım var, ne de şoförüm, diyen ünlü şarkıcı, kimseden ayrıcalık istemediğini de belirtti. Alişan, tepkisini şu ifadelerle dile getirdi: ne kadar büyük bir haber, ne kadar büyük bir yanlış. Alişan yeğenlerini almaya gitmiş de özel park yeri kullanmış. Herkesin her gün park ettiği yere boş diye park etmeye çalışmak büyük bir ayrıcalık ve yasa dışı bir şey. Gerçekten bunu haber yapmak da büyük bir haber başarısı. Bu mübarek kandil günü bunu haber yapıp altına da vicdandan, merhametten, nasibini almamış herkesi Allah'a havale ediyorum. Biz acımızı sarmaya çalışıyoruz, lütfen beni ve ailemi rahat bırakın. Ben ne kimseden ayrıcalık ne de başka bir şey istiyorum. Ne özel park alanım var ne de şoförüm. Sadece amacım yeğenlerimi okuldan almak, her anne babanın yaptığı gibi. Ben kardeşimi kaybetmişim, acıların en büyüğünü yaşamışım, yapacağınız hiçbir şey beni yaralamaz, üzmez. Ama bu kadar merhametten, anlayıştan yoksun insan olması. Alişan, kardeşi Selçuk Tektaş'ın vefatının ardından yaptığı paylaşımda, abim bizi öksüz bıraktın, gittin. Sen benim kardeşimdin, neşemdin, arkadaşımdın, sırdaşımdın, her şeyimdin. Ben şimdi sensiz ne yapacağım? Dualar ettik, şifalar gönderdik ama hiçbiri fayda etmedi. Allah'ım seni bizden daha çok istedi, yanına aldı. İki çocuğum, iki yeğenim vardı, şimdi 4 çocuğum var artık.
Sen rahat uyu ey şanım, Ceylanım, Mervem bana emanet. Seni çok seviyorum abim. Yaşadığın sürece beni gururlandırdığın her an için sana teşekkür ederim. Seni bir daha görememek beni delirtiyor olsa da maneviyatını her zaman yaşatacağım Selçuk'um. Seni çok seviyorum. Allah'ım mekanını cennet eylesin inşallah, ifadelerini kullanmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.